Evet. Ne haber dostlarım, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi ES oynayacağız. Yani abi Ursula'yı açtığıma bakmayın. Ben hileli indirdiğime bakmayın zaten. Bak ben hileli indirmedim. Bunlar indirimdeydi. Yani daha doğrusu yani indirimdeydi bunlar. Yani bayağı bir altın biriktirip aldım bunları. Hava da çok sıcak zaten. Ama buralar kapalıdı. Şöyle ışığımı da yaktım ben. Bugün abi şey git bu arada. Bugün abi harita falan şey yapacağız. Ursula ile oynayalım. Abi okul oynayalım daha yeter yani. Abi modumuzda şeker mi şaka mı olsun, şaka mı şeker mi şeker mi şaka mı? Yani bilmiyoruz. Video geçmeden önce bol bol like atmayı unutmayın. Siz ne kadar istiyorsanız da ben de o zaman çekerim dostlarım. Şu an yani bir şey yok. Bu sesin abi çok kesik, bekle. Aa bak balkabağı direkt önümde başladı. Abi çok iyi. Bak bu çok zor bu arada. Yaptım bak. Son anda yaptım. Şu an.
A for apple, A, A, apple. B for ball, B, B, ball. C for cat, K, K, cat.
Evet. Abi bu neydi yani? Ki. Umarım gelmez bu arada. Buradan vallahi gelirse vallahi korkarım vallahi. Seni de full kestim zaten beni duymanız için. Gel buraya. Oho! Nereye kaç lan? Nereye kaç? Abi nerede ki? Az önce bana kaç kaç dedi ama hiçbir fikrim yoktu zaten dostlarım. Şuradan yaptım. Yine yaptım. Gene mi? Oğlum nerede ki? Gel buraya 3x. 3x çok iyi abi var ya bak. Bize büyük bir paralar veriyor. Yapmayacağım. Abi gelecek şimdi var bak. Beni bırak. Beni rahat bırak şimdi. Buna odaklanacağım ben. Hı. Vallahi göz kullanmadan gidiyoruz ha. Hem koşmadan hem göz kullanmadan. Çünkü şeker mi şaka mı değil. Tabi Ursula olduğu için zaten kolay yani. Ursula zaten kolay yani. Bazenleri zor diyorlar ama. Kabus da çok hızlı olmuyor yani Ursula. Biraz bir tık basit oluyor yani. Bu katta.
Kaç kaç diyor. Dur. Neredesin? Abi. Geldi. Geldi. Ha! Lan. Ödüm koptu ya. Şuradan bir aşağı ineyim bir. Abi biz ölmesek iyi olur. Bak normalde alt katlarda olması gerekiyor ama bu katta arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. İnşallah gelmez zaten. Bak. Zaten abi daha iki tane topladık. Şuraya baksana. Nerede? Lan! Aç aç oğlum. Ha! Lan anasını satayım be. Abi dibimdeydi vallahi dibimdeydi. Abi dur bir dur anasını ya. Bir toplattırtmadın. Nerede şu cupcake'ler? Ah! Allah belanı versin senin abi. Tekrar oyna. Of. Abi şu Ursula da ne fenaymış ya. Toplattırtmadı. Abi kapıyı açtığım gibi karşıma çıktı bak. Evet ortası görünür zaten ama kapıyı açtığım gibi sola baktım, karşıma çıktı bir anda abi. Görmediyseniz videoyu geriye alın dostlarım. Gene çıktı karşıma. 2x. 2x'im arttı. Gene geldi. Gene geldi. Şu an. Bal kabağı orada bekle 2 dakika. Dostum bekle 2 dakika. Normalde yani şey. Abi bir şey söyleyeceğim bak. Normal zorlukta abi bonus ödülü olarak 40 tane veriyor bak. 40 tane veriyor bak. Net söylüyorum, 40 tane veriyor. Ben de bir kere vermişti. Ama bonus ödülünüz yoksa 40 tane vermez. Yani en fazla bir 20 tane falan verir yani. Kabusta da çok iyi veriyor bu arada. 60 tane veriyor zaten. Bak 60 tane veriyor bak. Zorda da 30 tane veriyor. Hoppa. Abi şu cupcake'ler nerede Allah aşkına? Burada. Şuraya bir cupcake mi yiyecek misiniz anlamadım zaten. Bütün odasında cupcake koyuyorlar zaten. Başka ne olacak?
Şu an iyi ilerliyoruz. Umarım karşımıza çıkmaz. Zaten ses full kesik zaten abi. Yani çünkü beni duymayanlar vardır abi. Burada mı? Abi umarım burada değildir vallahi. Abi ha çıktı ya. Ah bak. Bu dolapların bak bir tanesinden bak cupcake çıkıyor ha. Abi biz sınıftayız şu an. Abi video 7 dakika oldu vallahi, hiç yetmeyecek. Editlersek güzel olurdu. Vallahi gelmezsin. Umarım gelmez. Aha bak buralarda da oluyor bak. Bazen buralarda da oluyor bak. Bir tane çıktı bak bile. Aha. Abi zilin sesini duydum. Sadece ben zilin sesini duyuyorum ben. Ses bu kesik değil bak. Bak göstereyim abi. Bak şöyle bak sesi var ya tabii ki de. Hı. Zilin sesini de duyuyorum ben. Her zaman duyuyorum zaten. Üst katlara bir çıkalım bakalım mı? Bir. Aa, alt katlara bakmadık. Bir dakika. Alt katlara bakmadık. Ay vallahi hiçbir şey karşıma hiç çıkmıyor vallahi. Hiç karşıma çıkmıyor. Şu an iyi ilerliyoruz. Alt kat. İndim. Var ya sonunda indim bu arada. Çok güzel. Nerede? Ben cupcake nerede? Ha bak. Bak gördüm işte burada. Kilo yaptım. Bunlar basit zaten. Bir tane çıktı. Bir tane çıktı. Abi güzel, bu ne? Bonus mu lan? Tekte. Tekte yaptım. İşte siz abinize güvenin. Kralınıza güvenin siz. Ben iyiyim valla bu oyunda. Video 9 dakika olmuş. Vallahi şu oyunu bitirip de bir şey yapacağım. Çıkacağım vallahi, şey kalitesini biraz bir tık düşüreceğim. Çünkü şey hafıza yetmiyor yani. Kaliteli videolar çok fazla yer kaplıyor çünkü.
Abi hadi ya. Öf, yaptırdın artık, yeter. Nerede şu cupcake? Aynı yerde dolaşıyoruz ya sürekli. Sonsuzda mıyız abi biz, neredeyiz? Üst kata çık vallahi en iyisi. Üst kata çıkacağım ben. Vallahi bitiremezsem videoyu kapatacağım vallahi ben. Son iki tane. Son iki tane kaldı bak. İki tanesini bile bulamadım bak, anasını satayım. Düşünsene bir. İki tanesini bile bulamadım bak. Ha bak. En başından beri şunu mu fark etmedim ben? Nerede diğeri? Allah, nerede diğeri şey? Bu bir tane kaldı, son bir tane. Ha şu sonları bulmak şey çok zor. Çok zor. Ses var. Tüy geldi vallahi ekrana. Kamerası en altta zaten bak. Kamerası burada bak. Bak burada kamerası var. Vay çakal seni ha. Alt katlara indik, biraz da üst katlara bakalım ya. Geldi. Hadi. Gel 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 gel. Gel. Az kalsın ölüyordum var ya bak. Bak %100 eminim az kalsın ölüyordum ben. Şşt, yaptım. İşte kralınıza güvenin. Sizler ve kral. Kral var bak. Bu videoya like atıp abone olanlar kraldır ha. Hadi de şu son cupcake'i bulana kadar şey durayım mı ya? Vallahi abi şey şu cupcake'i bulana kadar bir durayım. Bir. Dostlarım 2 saattir bak bulana kadar şey oldum ya. Ağaç oldum burada. Gelme. Hayır. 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 İnşallah ölmem var ya bak. Yakınımda, şu an yakınımda bak. %100 eminim yakınımda. Şu tuvalete bir bakalım abi ya. Oh, kapı açık sandım var ya. Tuvalette ne işi var zaten.
Ha bak, bilgisayar odasına bakmadık. Ha şükür ya. Ha şükür. Bulduk. Bu çıkışta bak hem bu katta ya da alt katta abi. İkisinden birinde valla. Bu katta diyorum. Üst katta falan olabilir yani. Çünkü üst hem iki tane çıkış var bu haritada. Allah, yanlış yaptık. Yanlış yaptık, geldik. Nerede? Nerede? Nerede nerede? Karşıma çıkacağını biliyordum bak abi. Karşıma çıkacağını biliyordum. Şu çıkışı bulalım da artık bir gidelim mi yani? Artık ağaç oldum şurada ya. Şu an yani geldi. Alt kata in abi. Abi takılma. Bak kaç dedi bak. Bir kere kaç dediyse tamam bak yakınımızda. Çıkış. Çıkış çıkış. Çıkış çıkış. Burası çıkış değil. Bekle. Burası çıkış. Yaptık. Seni bir kovalamam lazım. Seni bir kovalamam lazım. Vallahi abi uğraşamayız. Video 14 dakika anasını satayım. Oo, 80 tane verdi, güzel. Abi en azından kabustan daha çok verdi bu arada bu. Güzel. Abi 10 dakikada bitirdik. Harbi güzel oldu bu arada. Her neyse videomuzun sonuna geliyoruz dostlarım. Harbi 15 dakikadan sonra video yapamam ben zaten. Ne diyebilirim. Doğrulama falan ister yani şey. Her neyse sonraki videolarda sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.